Koronavirüs salgını nedeniyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu yıl evlerden kutlanacak. Bir gün öncesinden çocukları mutlu etmek isteyen Düzce Hava Sporları Kulübü paramotorlu paraşütlerle bu sefer çocuklar için uçtu. Çocuk Bayramı'nı kutlamak için paraşütlerle birlikte Düzce semalarında çocukları gezdiren kulüp üyeleri koronavirüs salgını nedeniyle böyle bir etkinlik yapmak istediklerini belirtti. Çocuk Bayramı'nda ilk defa paraşüte binerek havaya çıkan on yaşındaki Emire Öztürk korktuğunu ama mutlu olduğunu belirtirken anaokulu öğrencisi altı yaşındaki Alya Bulut'sa korkmadığını ve pilot abileri sayesinde güzel bir gün geçirdiğini belirtti.
Evet.
Evet,
Nasıldı?
Çok keyifli.
öğrenci hanım. <laughs> Tekrardan yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
Tekrardan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz efendim. İyi bayramlar.
Korktum ama çok güzeldi.
Ee, yukarıdan gördüğün gö- Düzce'yi nasıl buldun?
Gayet de güzel buldum.
Güzel buldun. Peki bayram nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Güzel yani, mutlusun.
Hı hı.
O zaman yirmi üç Nisan'da böyle çocukları eğlendirmeli bir şeyler olabilir. Bizim bayramımız. Korkmadım ama güzeldi.
Düzce Hava Sporları Kulübü yöneticilerinden Özcan Bulut'sa çocuklar için güzel bir etkinlik planladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Ee, biz de Düzce Havacılık olarak bu güzel günde çocuklarımızı, ailelerin de izni olarak e, güzel bir gün yaşatmaya çalıştık. Düzce Havacılık Kulübü olarak biz de mutluyuz. Çocuklar da mutlu oldu. Çocukları uçurduk. Ee, sabahtan iki çocuk ve yine öğleden sonra iki çocuk olmak üzere dört, dört tane çocuğu sevindirdik bugün.
Düzce Hava Sporları Kulübü Başkanı Beçan Esen de güzel bir etkinlik yaptıklarını belirterek şunları söyledi.
Ee, öncelikle e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tüm çocukların bayramını kutlarız. Ee, kendi imkanlarımız dahilinde e, uçurabildiğimiz kadar gençleri uçurduk. Çok mutlu oldular. Çok e, heyecanlılardı. Bunları gördük. Ee, güzel havalarda yine tekrar görüşmek üzere. İstikbal göklerdedir.